Çok kıymetli Salıpazarlı hemşerilerim, sizler gibi sevgi saygı duyduğum ve daha önce Salıpazarı'na başarılı hizmetlerinden dolayı çok takdir ettiğimiz kıymetli belediye başkan adayımız Cavit Yıldırım'ın daveti üzerine aranızda bulunmaktayım. Hepinize sevgi, saygı, selamlarımı sunuyorum. Cavit Yıldırım arkadaşımıza parti ayrımı gözetmeksizin sahip çıkmanızı ve dolayısıyla Salıpazarı'ndaki hizmetlerin bir an önce sizlere ulaşması için elinizden gelen katkıda bulunup yardımda bulunmanızı arz ederim. Yardımlarınızı, desteklerinizi Cavit Bey'den esirgememenizi ve bunu Salıpazarı için yapmanızı sizden istiyorum. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün burada bu onurlu yürüyüşümü, yürüyüşümüzün startını vermek için bulunuyoruz. Onurluyuz çünkü bu zamana kadarki yürüyüşümüzde hiç kimse bizim için başımızı öne eğeceğimiz tek bir kelime edemiyor. Allah'ın izniyle bundan sonraki hizmetlerimizde de başımız hep dik olacaktır. Salı, Salıpazarı halkı yönetim olarak sahipsizdir. Halkımız çaresiz bırakılmıştır. Belediye başkanlık koltuğu boştur. İnsanlarımız baş, başkanına ulaşamamaktadır. Derdini paylaşacak muhatap bulamamaktadır. Biz de diyoruz ki Salıpazarı sahipsiz değil. Salı, Salıpazarı halkı çaresiz değil. Salı, Salıpazarı halkı bu yöneticilere mahkum da değil. Sahip çıkmaya, çare olmaya ve aday olarak sizlerin önüne gelmeye karar verdik. Biriz, bütünüz, ayrımız gayrımız yok. Etle tırnak gibiyiz. Bütün halkımızın tamamı benim halkımdır ve bağrıma basıyorum. Ve ben de onların Cavit hocasıyım. Varlığım onların hizmetine adıyorum. Projelerimiz, hayallerimiz ve ümitlerimiz var. Geleceğin Salıpazarı'nı inşa edeceğiz. Gelecek günlerde tüm, tüm projelerimizle sizlerle tek tek bu projelerimizi paylaşacağız. Allah'a emanet olun. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.